İyi günler. Ben Özden Ekmekci. Bugün sizlerle konuşacağımız konu serbest ve serkeş. Serbest, aklı ile hiçbir şeye bağlı olmayan, kendi başına buyruk anlamına gelir. Yani kimsenin kulu olmayan, kendi başına, kendi iradesi elinde olan anlamına gelir ama bu irade her istediğini yapmak anlamına gelmez. İnsan kafasıyla hür olduğu an insanlara bağımlılığı daha artar. Ama bu bağımlılık sorumluluğunu idrak etme yolunda gelişir. Serbest kişi başkasının söylediği için yahut kendini zor durumda veya mecbur hissettiği için bir eylemde bulunmaz. Kendi gözlemleri doğrultusunda çevresine yardımcı olmaya çalışır. Çevresine olan bu bağımlılık göstergesi onun bu hür kafasından gelir. İşte onun için serbesttir. Serkeş kişi ise kafasını kullanmayan kişidir. Başına buyruk fakat bu sorumluluğu hiç almamış ve hayatını bir anlamda sefahatle mahvetmiş kişidir. Başını kötü yollara vurmuş ve toplum dışı edilmiştir. Artık başıboş kalmıştır, doğru, ama onun ne buyuranı vardır ne uyaranı vardır ama bir anlamda serbesttir. Ama serbestliği iyi yolda kullanmamıştır. Yani tamam, buyuranı yok, başı boş kalmış, serbest ama serbestliği iyi yolda kullanmamış. İşi serkeşliğe vurmuştur. Allah'ım bizleri serkeş değil, serbest kimselerden eylesin diyelim. Bu yazıda Aralık 1991 yılında alınmış bir yazıydı. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.